Ne haber arkadaşlar? Ben Baki. Özellikle uzun bir aradan sonra geri döndüm, evet. Uzun bir aradan sonra geri döndük ve bugün Slime Tower Tycoon oynuyoruz. Yay! Slime'larımız. Oo Allah burası. Buradan ne oluyor? Evet, slime'larımızı alıyoruz. Burada 5 slime 15'miş. Ben bundan kasarım ki direkt. 13 14 15 yapalım. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya Allah. Buraya koyuyoruz. Buradan 1 1 1. Evet arkadaşlar, 15 oldu. Şimdi 5 tane slime alıyoruz. Evet, şimdi merge yapıyor. Değil mi? Oo, oh my goodness. Merge yapınca daha bir şey değişmiyor. Evet. Aa, mavi mavi geliyor. Oo, maviler 4 veriyor arkadaşlar. Oh my god. Daha biraz para gelsin, sonra artık 2 2 gelmesini sağlayacağım. Evet. Çünkü 1 1 çok az. Bir tane daha verelim. Olsun. Evet arkadaşlar. 450, oha artık. Bunu da verelim. Mükemmel. 3 liramız kaldı. Neden? Her neyse, bir sürü slime'ımız var. Bir sürü yok da hani. İyi slime'larımız var. Şöyle düşün. 10 tane Nokia'nız olacağın 2 tane Samsung'unuz var. Öyle düşün. Oh. Arkada da 25'lik 50'likler var. 25 slime. Evet ama 2K yani çok zor. Ama şurada 400 milli, evet. Ben kasabilirim onu aslında. Evet arkadaşlar, siz yokken kastım, artık 5 slime'ımızı koyuyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi merge yaparsak bir tane turuncumuz oldu. Turuncu ne kadar veriyor? 8 falan versin. 18 or. Artık ne kadar istiyor? 20, 25 varmış 4K. Sonra güzel. Oha. Az kalsın Robux alıyordum ya. Zaten Robux'um yok ki alayım. Bra. Zaten der ki ya bu senin paran yok derdi. Evet. 2 dakikada bayağı geçti. Gerçi ben diyordu şimdi 10 dakika falan kasmama 5 geçtik işte. 80'i koy böyle. Ben bir tane slime alacağım. Slime alamadan duramam. Şimdi yapıyoruz. Evet.
Çift araba dükkanları yazmış. Yani ne alaka araba dükkanları? Çabuk çabuk ya. Keşke otokasma olsaydı oyunda. Arkadaşlar şu anda bir obby vardı, onu bitirdim. Ödül olarak 2x boost vardı. Şimdi yerime gidiyorum. Zaten zar zor yaptım. Şu an gördüğünüz gibi şeyleri de ne diyeyim, bayağı bir biriktirdim. Evet, bir de iki kat verdiği için 8.36 falan veriyor. Uf abi koy bunları. Hatta arttır, hatta arttır, arttır, arttır. Oh. O böyle kalsın. Ben de bu arada şuradan kalanları da alayım. Sonra bir kere daha obby yapmaya çalışacağım. Bu arada ben bunu bayağı biriktirdim yani hemen. Zaten ben şunu istesem 5 slime hemen alırım da. Arkadaki 15 slime mi 25 slime mi ne gözüme diktim. O ne kadar? 4K mıydı? Evet, 4.5K. Ben gözümü kestim açıkçası. Evet, gördüğünüz gibi buz bitti. Neden? Ve hemen biraz daha obby yapacağım. Çok... <laughs> Evet, zaten ben bitiremiyorum ama hani nedense Allah şans verdi, bitirdim. Bakın normalde obby'm şöyle. Bir daha oynayayım. Obby'm böyledir gerçekten. Ben de normal oynuyorum. Bak gösteriyorum size. Obby proluğumu gösteriyorum size. Şuradan yer atla buraya. Ulan böyle git. Bak bunları yani ne çok zor olsa bir nebze yapıyorum. Ama bak bura işte burada yanıyorum ben. Hı, tamam. Bak gerçek oyunda bu. Lan atlıyor. Lan bir daha bitirdim lan. Acaba obby'mi mi geliştirdim yanlışlıkla? Neyse ben bir yerime gidiyorum. Anlamadım ya, obby'mi mi geliştirdim yanlışlıkla ki? Neyse şuradakileri de alalım şöyle. Ya obby'mi geliştirdim ya, obby çok kolay ya da Allah şans verdi yani. O üçünden biri. Aa, bir şey aldım. Ya bir slime aldım yanlışlıkla ama. Bir slime aldım. Yanlışlıkla da olsa. Neyse ben daha obby yapacağım. Evet arkadaşlar kaç deneme sonra yine bitirdim. Lan acaba harbiden ben obby mi geliştirdim ya? Neyse. O değil. Ama bu sefer hız verdi.
Geçen kat para vermiştim. Çok şey değil. Ne konumuz değil arkadaşlar. Var ya, bir tane de obby videosu çekeceğim ya. Obby videosu çekip de göndereceğim. Hatta bu oyundan sonra hemen obby videosu çekip de gönderebilirim yani, bilmiyorum. Bir tane geliştirdim. Bir tane de videoda obby yapacağım. Bunların üstüne zıplayabiliyormuşuz ya, yeni fark. Yine o bir değişti gerçekten ama ya. Var ya, anlamadım ben niye böyle. Aha, 1,5 kat para. Gidip almam lazım. Yani 2 kat mı vermişti bu sefer de, hani şu turuncu 10 kaç verir? Evet, 18 verdi. Oh. Oldu değil mi o kadar şey yetecek param? Neyse ben böyle ara ara uyuyup kasarım aslında. 10 saniye da 79 vermem. Ama olsun ki vereyim yani. Olsa bile vermem. Ve o en büyük an. Oo. Oo. Lan çekil lütfen. Oha. Ben bunları hemen şey yapmayacağım hani. Direkt merge yapmayacağım. Bence böyle aşırı güzel. Uf. Yemin ediyorum ben oyunu kastırırım böyle. Oyun kasar. Ama 1,5 kat para da. Zaten hiçbir şey değişmedi. Ama neyse, ben bu bölümden sonra bir de obby yaparım yani. Bir de obby videosu çekip gönderirim. Uf, alıyorum geri geliyor. Alıyorum geri geliyor. Ben bir daha obby yapacağım ya. Bekle şunları da alayım da. Onu da otomatik kasar artık. Uf, oyun yapacak artık ya. Neyse ben bırakıyorum kardeşim, sen hadi bırakıyorum. Neyse ben bir tane daha obby yapayım. Ya da boşver, yapmaktan vazgeçtim. Çünkü öldüm mü sinirlendim ya. O kadar çok şey yapmışım ki bak slime'lar durmuş. Bozup full oldurmuş. Hazır mısınız? O dev atlayış geliyor. 3, 2, 1. Allah!
Oo. Mor yapsam mı ki? Yapıyorum lan mor. Mor yani. Ne ya? Paralarım boşa. Ama 108 tane oldu. Bir tane daha yeşil koyayım da mavi yapayım bir tane. Hı, evet. Arkadaşlar en iyisi ben bunu bırakıyorum. Sonra daha doğrusu büyük ihtimal sonraki videom olur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.